Müzeler ve ören yerleri. Adana Müzesi. Adana Müzesi Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra 1924 yılında kurulmuş olup, Türkiye'nin en eski 10 müzesinden biri olma unvanını taşımaktadır. İlk olarak çevredeki sütun başlıkları ve lahitlerin polis dairesinde toplanmasıyla kurulan müze, Halil Kamil Bey'in müdür olarak atanması ve başarılı çalışmaları sonunda, 1928'de Taşköprü'nün başındaki şimdi yıkılmış olan Cafer Paşa Camii'nin medresesinde ziyarete açılmıştır. 1950 yılında, Kuruköprü'de yer alan ve bir dönem etnografya müzesi olarak kullanılan Adana Kuruköprü Anıt Müzesi'ne taşınmıştır. Adana Müzesi'nde Tarsus Gözlükule, Mersin Yumuktepe, Misis, Karatepe, Soğuksutepe ve benzeri höyük ve iskan yerlerinde yapılan arkeolojik kazılarda çıkan eserler ile Adana ve çevresinden derlenen eserler bulunmaktadır. Prehistorik dönem eserleri, Hitit, Asur, Fenike, Frig, Arkaik, Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait heykel, kitabe, lahit, stel, mimari parçalar gibi taş eserler, pişmiş topraktan yapılmış çanak çömlek, çeşitli kaplar, silindir ve damga mühürler, sikkeler ve diğer arkeolojik buluntular yer almaktadır. Adana Kuruköprü Anıt Müzesi ve Geleneksel Adana Evi. Batıdaki kapı üstünde, mermer levha üzerindeki Rumca 9 satırlık kitabeye göre yapı, 1845 yılında Rum cemaati tarafından yaptırılmıştır. Bölgenin arkeolojik zenginliklerini sergilemek amacıyla, 1924 yılında, Adana Eski Eserler Müzesi'nin kurulmasına karar verilmiş ve müze müdürlüğü için, Alyanak lakabıyla tanınan Halil Kamil Bey görevlendirilmiştir. Müze binası için, ilk olarak Taşköprü'nün yakınlarında bulunan Cafer Ağa Medresesi uygun görülmüştür. Bir süre hizmet verildikten sonra kullanılamayacak durumda olan yapının yıkılmasının ardından, Rum Kilisesi'ne taşınmıştır. Müze 1937 yılında, müze müdürü Rıza Yalgan'ın, Çukurova'nın etnografyasını anlatmak amacıyla müzeye yeni bir bölüm eklemesiyle birlikte, Adana Arkeoloji Müzesi'nin yanı sıra Etnografya Müzesi adını da almıştır. Yalgan böylece, yurdumuzda ilk açık hava müzesini kurmuştur. 1950 yılından itibaren Adana Müzesi olarak hizmet veren bina, 1972 yılında Arkeoloji Müzesi'nin açılıp birçok eserin yeni müzeye taşınmasıyla müze deposu olarak işlev görmüştür. 1983 yılındaki restorasyon çalışmasıyla Etnografya Müzesi adı ile tekrar müze işlevi kazandırılmıştır. 2008 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca binada restorasyon çalışmalarının başlatılmasından dolayı etnografik eserler, mevcut Arkeoloji Müzesi'ne taşınarak 2013 yılında başlayan restorasyon çalışmaları, 2015 yılında tamamlanmış olup, Adana Kuruköprü Kilise Anıt Müzesi olarak hizmete açılmıştır.
Atatürk Evi Müzesi. Geleneksel Adana evlerinin tipik özelliklerini gösteren yapı, tescilli taşınmaz kültür varlığı olup, dönemini en iyi anlatan sivil mimarlık örneklerinden biridir. 15 Mart 1923 tarihinde Atatürk ve eşi Latife Hanım Adana ziyaretleri sırasında Ramazanoğlu Suphi Bey'e ait bu konakta ağırlanmışlardır. Atatürk Bilim ve Kültür Merkezi Müzesi Koruma ve Yaşatma Derneği'nce zamanın Kolordu Komutanı Bedrettin Demirel'in önderliği ve halkın yardımıyla kamulaştırılıp restorasyonu yapılan bina, 1981 yılında Müze Müdürlüğü'ne bağlı bir birim olarak hizmete açılmıştır. Atatürk'ün Adana'ya geliş tarihi olan 15 Mart her yıl bu binada resmi törenle kutlanmaktadır. Müzede Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına ait bilgiler, çeşitli belgeler ve fotoğraflarla anlatılmaktadır. İki kattan oluşan müze binasının alt katında çalışma odaları, kütüphane, sofa, yatak odası, basın odası ve mücahitler odası yer almakta olup üst katında ise Hatay odası, silah odası, yaver odası ve Kuvayi Milliye odası bulunmaktadır. Adana, Anavarza Ören Yeri. Kozan ilçesi Dilekkaya köyü sınırları içerisinde yer alan, bir zamanlar Kilikya bölgesinde şenliklere ve olimpiyatlara ev sahipliği yapan, Metropolis ünvanını almış bir kent olan Anavarza Kalesi, mozaikleri, hamamları, kiliseleri, zafer kapısı, su kemerleri, kaya mezarları, stadyumu ve antik tiyatrosuyla 1143 dönümlük bir alana kuruludur. Çukurova'nın en büyük kalesi olma ünvanına sahip olan Anavarza Kalesi'nde tarih boyunca her dönemin simgesini görmek mümkündür. Harun Reşit ordularınca garnizon olarak kullanıldığı döneme ilişkin, kitabe ve onarımlar, Bizans ve Geç Ermeni Krallığı'na ait şapel, her dönemde kullanılan sarnıç ve onlarca kapalı mekanı, tonozlu dehliz ve geçişler, burçlar, nişler, sunak ve adak alanlarıyla Anazarbos Kalesi bölge uygarlıklarının bir sentezidir. Adana, Şar Ören Yeri. Tufanbeyli ilçesinin Kayseri il sınırına birkaç kilometre uzaklıktaki ören yerinde Bizans, Roma ve Hitit dönemi eserleri bulunmaktadır. Günümüze yetişebilmiş eserlerin birçoğu Roma dönemine aittir. Hitit kralları burayı dini ayin yeri olarak kullanmışlardır. Burada çok sayıda kişi çalışırmış. Roma döneminden kalan eserler arasında açık hava tiyatrosunun bir bölümü hala toprak altındadır. Ayakta kalmayı başarabilen bir diğer eser ise Bizanslılardan kalan kilisedir. Bu kilise yontulmuş büyük taşlardan yapılmıştır. Günümüzde bu kiliseden sadece 5 metre yüksekliğindeki bir duvar kalmıştır. Tarihi ortamları seviyorsanız Şarköy'üne uğramadan geçmeyin. Adana, Ayas Antik Kenti. Antik Kilikya'nın önemli liman kenti olan bir kenttir. Milattan önce 1. yüzyılda en parlak dönemini yaşamıştır. Kentin ayakta kalan eserleri, Ayas Kalesi, Süleymaniye Kulesi ve Marco Polo İskelesi'dir. Asklepion adı verilen Helenistik döneme ait olan ayrıca hastane ve tapınak kalıntılarıyla da ünlü olan kenti, Marco Polo doğuya yaptığı geziler sırasında iki kez ziyaret etmiştir.
Karataş Magarsus Antik Kenti. Adana'ya 49 kilometre uzaklıktaki ilçede, Magarsus Antik Kenti, Amfiteyatro ve Athena Tapınakları Helenistik döneme ait Magarsus Antik Kenti'nin önemli kalıntılarıdır. Biri han, diğeri menzil olmak üzere iki Osmanlı eseri bulunmaktadır. Videoda ismi geçen, ören yerleri ve müzelerin harita üzerinden ulaşım linklerine, videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.